Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde eşit ağırlıklı ölçekle devam edeceğiz. Ancak sıralama ölçeği ile ilgili bir hatırlatma yapacağım. Önceki dersimizde tutum ölçeğinde tamamen katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum, hiç katılmıyorum gibi derece belirten ifadeler sıralama ölçeği olduğunu söylemiştim. Çünkü kategoriler arası kıyas belirtiyor. Bunu bir daha hatırlatma gereği duydum. Eğitimde ham puanların kaba olduğunu söylüyoruz. Ham puanlar da sıralamadır. Bunu bir daha hatırlatma gereği duyuyorum. Diğer yandan coğrafya haritasında dağların yüksek düzeyine göre renk tonunun koyulaşması. Bu da sıralama olduğunu söylemiştik. Üstünlük vardı. Burada da illeri sıcaklık durum bakımından derecelendirmekte yine hangi ölçek düzeyinde? Sıralama ölçeği. Evet. Şimdi eşit ağırlıklı ölçeğe geçebiliriz. Eşit ağırlıklı ölçek adı üstünde birimler nasılmış? Eşit. Demek ki artık birimler eşitlendi. Sıralama ölçeğinde birimler vardı ama eşit değildi. Eşit ağırlıklı ölçeğe gelince artık birimler eşitlenmeye başladı. Bu ölçeğin birimleri eşit ve sıfır noktası izafidir. Bu noktada buna örnek olarak termometreyi verebiliriz. Termometrede biliyorsunuz ki başlangıç noktası sıfır izafi ve birimler eşittir. Termometre eşit ağırlıklı ölçek diyebiliriz. Ama burada şuna dikkat edeceğiz. Hocam birimlerin eşit olması görünürde yeterli mi? Yeterli değil. Çizgilerin eşit olması yetmez. Her çizgi aralığı eşit sıcaklığı gösterirse termometre eşit aralıklı olur. Eğer eşit sıcaklığı göstermiyorsa kabalaşır, sıralama ölçeğine geri atar kendisini. O zaman çok kaliteli bir termometre üretirsek, her çizgi aralığı eşit sıcaklığı gösterirse eşit aralıklı olur. Eğer kalitesizse her çizgi aralığı eşit sıcaklığı göstermiyorsa termometre sıralama ölçeği düzeyinde ölçme yapar. Bunu bilmekte fayda var. O zaman kaliteli bir termometre eşit aralıklı diyebiliriz. Rakım, deniz seviyesini sıfır kabul ediyoruz. İzafi sıfır ve birimler eşit. Rakım da eşit aralıklı ölçek düzeyindedir. Saat konum olarak gece 000'ı gösterdiğinde izafi sıfırdı. Saat de eşit aralıklı. Meridyenler yine izafi başlangıç noktasına sahip. Takvim yine izafiydi. Neden? Miladi ve hicri takvim, biri Mekke'den Medine'ye göç, diğeri İsa'nın doğumu. Dolayısıyla eşit aralıklı. Eğitimde, psikolojide ve sosyolojide kullanılan standart testler. ÖSYM sınavları standart testlerdir. Yani arkadaşlar standart testler uzman yapımı testlerdir. Bunlar eşit aralıklı. Ama öğretmen yapımı testler okullarda çok hassas olmuyor. Biraz kabadır. O sıralama ölçeği düzeyinde bilgi verir.
Burada her kazanımın puan değeri aynı olmalı ki eşit aralıklı olsun. Standart testlerde her kazanımın puan değeri aynı olacak şekilde hazırlanıyor. Öğretmen yapımı sınavlarda bu denge sağlamak zor oluyor. O zaman demek ki standart testler eşit aralıklı diyoruz. Başarı testlerinden elde edilen ZT standart puanlar. Evet, Z puanı eşit aralıklıdır. Çünkü Z puanı hesaplanırken ham puan eksi ortalama bölü standart sapma. Şu ham puandır. Bizim net sayımızdır. Ham puan net sayısıdır. Şu aritmetik ortalamadır. Bu da standart sapmadır. Bakın ham puandan ortalamaya çıkarınca bir fark açığa çıkıyor. Standart sapmaya bölünce birimler eşitlenmeye başlıyor. Yani ham puan kabadır. Sıralama ölçeği düzeyinde bilgi verirken Z puanı hassastır. Eşit aralıklı ölçek düzeyinde bilgi verir. Diğer taraftan Z puanını T'ye dönüştürüyorum. 10 çarpı Z artı 50. Z eşit aralıklı, T de eşit aralıklıdır. Bu arada bu formülleri bilmek zorunda değilsiniz. Siz şöyle bilin. İşlenmemiş ham puan kabadır. Sıralama ölçeği düzeyinde bilgi verir. Ama işlenmiş puanlar yani ZT standart puanlar eşit aralıklıdır. Demek ki işin içine grubun ortalaması standart sapması girince nasıl puan oluyor? Standart puan oluyor. ZT standart puandır. Bunlar hassastır, eşit aralıklı. İşte sizin KPSS puanınız, ALES puanınız, AYT puanınız, bunlar hep standart puanlar. Bunlar eşit aralıklıdır. O zaman ben şöyle bir kolaylık sağlayayım size. Soruda puan diyorsa şöyle diyeceksiniz. Ölçme türü dolaylı, ölçek türü eşit aralıklı. Bu şekilde. Sadece puan demesi yeterlidir. Normalde ham puan, standart puan diye ifade etmiyor. Öğrencinin testten aldığı puan diyor sınavda. Puanı görünce puan demek standart puan demektir. Size ham puan demediği sürece puanı gördünüz mü eşit aralıklı deyin. Ölçme türü dolaylı ölçme, ölçek düzeyi eşit aralıklı. Puanı gördünüz eşit aralıklı. Yani bu detaya girmez. Hani ben standart puan, eşit aralıklı, ham puan sıralama dedim ya, o detaya girmiyor. Sadece puan diyor. Bu sene de zaten öyle geldi. Puan diyor. Puan deyince eşit aralıklı diyeceğiz. Şimdi bu ölçeğin en önemli özelliği şu. Birimleri eşit olduğu için toplama çıkarma yapılır. Ama sıfırı izafi olduğu için çarpma bölme yapılamaz. Örneğin Adana 40 santigrat derece. İşte eşit aralıklı ölçeğin bilgisi. Ankara 20 santigrat derece. Eşit aralıklı. O zaman çıkarma yapabilirim. 40 derece eksi 20 derece eşittir 20 derece. Ve buraya yazıyorum. Adana 20 derece daha sıcaktır diyebiliyoruz. Adana 20 derece daha sıcaktır diyebiliyoruz. Peki burayı kapatırsak ne olur? Burayı kapatırsak kabaca Adana daha sıcak dersek bu sıralama ölçeği. Farkı görünce ne oldu? Eşit aralıklı. İşte bu eşit aralıklı ölçeğin sıralamaya üstünlüğü farkı söylemesi. Bakın bu farkı söylemese kabaca Adana daha sıcak dese. Kaba saba kıyas sıralama ölçeğidir. Ama farkı görünce eşit aralıklı ölçek. İşte sıralama ölçeğinden eşit aralıklı ölçeğe geçince gelişim budur. Farkı söylemesidir. Sıralama kabaca söylüyor, daha sıcak diyor bu. 20 derece daha sıcak diyor. Farkı söylüyor. Fakat bunun da geri kaldığı nokta şurasıdır. 40 derece 40 derece bölü 20 derece eşittir 2 diyemeyiz. Bu ölçekte sıfır izafi olduğu için bölme yapamayız. O zaman Adana 2 kat sıcaktır denmez. Katıdır diyemiyoruz. Bakın farkı söyledi, bölme yapamadı. Sıfır izafi ya. Bu nedenle 40 dereceyi 20 dereceye bölüp de 2 diyemiyoruz. Adana 2 kat sıcaktır diyemiyoruz. Ama hocam 40'ı 20'ye bölünce 2 elde ederiz. O matematiksel işlem olur. Birim üzerinden düşüneceksiniz. Sıcaklık olarak bu bölmeyi yapamazsın sıfır izafi olduğu için. Dolayısıyla eşittir 2 diyemezsin. Adana 2 kat sıcaktır diyemezsin. Buradaki temel mantık bu. Farkı söyledi, katıdır diyemedi. Ya da yarısıdır diyemez. Oransal karşılaştırma yapamaz. Onu eşit oranlı yapacak. Bu değil. Bu farkı söyledi. Farkı söyleyemeseydi, kabaca konuşsaydı o da ne olurdu? Sıralama ölçeği düzeyinde ölçme olurdu. Kaba saba kıyas yapıyor. Şimdi bir örnek daha vereceğim. Örneğimiz şöyle. Ayşe KPSS'den 90 puan aldı.
Ali KPSS'den 45 puan aldı. Ben burada 90 puan eksi 45 puan eşittir 45 puan diyebilirim. O zaman Ayşe 45 puan daha fazla aldı der miyim? Derim. Peki Ayşe daha fazla aldı desem, kabaca konuşsam o sıralama farkı görünce ne oldu? Eşit aralıklı. Öte yandan 90 puan bölü 45 puan eşittir 2 diyemem. Çünkü puanı puana bölemem. Sıfır izafi ya. O zaman Ayşe 2 kat biliyor denir mi? Denmez. Evet, bu ölçek farkı söylüyor ama katıdır diyemiyor. Ya da Ali Ayşe'nin yarısı kadar biliyor diyemeyiz. Ya da Ayşe 2 kat biliyor diyemeyiz. 45 puan daha fazla aldı diyebiliriz. Farkı söyledik, katıdır diyemedik. Evet, bu şekilde ifade ettik. Eşit aralıklı ölçeğin temel özelliği bu. Bu ölçekten elde edilen istatistikler nelerdir? Şimdi onun hakkında bilgi vereceğim. Elde edilen istatistikleri şöyle yazayım. Evet. Elde edilen istatistikler. Bu arada elde edilen istatistikler bu ölçekte yapılan işlemler değil, karışmasın. Bu ölçekte yapılan ölçme sonucunda ölçme sonuçlarından hangi istatistikler elde edilebilir? Elde edilen istatistikler bu ölçekte yapılan işlemler değil. Bu ölçekten elde edilen ölçme sonuçları üzerinde elde edilen istatistikler. Neler elde edilir bakalım. Frekans olur. Zaten sıralamada vardı. Sıralamayı kapsadığı için sıralamadakiler bunda olacak zaten. Yüzde olur. Mod olur. Medyan olur. Aritmetik ortalama olur. Ama hocam aritmetik ortalamada bölme var. Ona takılmayın. Puanlar toplamı bölü n kişi sayısı. Şu kişi sayısı. Bakın burada puanlar eşit aralıklı, kişi sayısı eşit oranlı. Farklı şeyler. Yani bölme dediğimiz bu ölçekte yapılan işlem değil bu. Elde edilen istatistik, karışmasın. Standart sapma olur.
Varyans olur. Standart sapmanın karesi varyans. Bir de Z, T dönüşümü yapılır. Dönüşümü de şöyle yapıyoruz ya. T eşittir 10 çarpı Z artı 50 diye dönüştürdük ya. Burada çarpma yaptık diye ya bu ölçekte yapılmaz. Bu ölçekten elde edilen istatistikler, bu ölçekte yapılan işlemler değil, karışmasın. Bu ölçekte yapılan işlem toplama çıkarmadır. Çarpma bölme yapılamaz. Farkı söylüyor, katıdır diyemiyor. Evet, eşit aralıklı ölçeğimiz bu şekildedir. Unutmayın, eğitimde, psikolojide, sosyolojide kullanılan, yani bu bilimler sosyal bilimlerdir. Sosyal bilimlerin ölçeğidir eşit aralıklı. O zaman en önemli ipucunu veriyorum. Size puan denildiğinde eşit aralıklı diyeceksiniz arkadaşlar. Ölçme türü dolaylı ölçme diyeceksiniz. Bu da size ipucu olsun. Eşit aralıklı ölçeğimiz de buydu. Evet, burada bir takım örnekler var. Vermiş olduğum örneklerin bir tekrarını daha görebilirsiniz. Ahmet KPSS'de 80, Ayşe 40 puan aldı. Burada yapılan ölçme işlemi eşit aralıklı ölçek düzeyinde olduğundan Ahmet Ayşe'nin iki katı biliyor denmez. Çünkü puan eşit aralıklı ölçek düzeyindedir. Eşit aralıklı ölçekte toplam ve fark işlemi yapılır, çarpma bölme yapılamaz. Bakın 80 puandan 40 puanı çıkarttık. 40 puan olduğu için Ahmet'in 40 puan daha fazla aldığını söyleriz ama iki kat biliyor denmez. Bir daha tekrar ettim. Burada da 60 derece sıcaklık, 30 derece sıcaklığın iki katı sıcaklık denmez. Çünkü termometre eşit aralıklı ölçek düzeyindedir, sıfır izafi ya. Ancak 60 derece eksi 30 derece eşittir 30 derece olduğundan 60 derece sıcaklığın 30 derece sıcaktan 30 derece daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Farkı söylüyor. Evet, bunlar eşit aralıklı ölçek düzeyinde yapılan ölçmeler. Çünkü termometre sonuçlarıdır arkadaşlar. Evet, eşit aralıklı ölçekle ilgili bu örneklerle çoğalttık. Bir sonraki ölçeğimiz eşit oranlı. Bunu anlamak çok kolaydır. Eşit oranlı ölçekte de birimler eşittir. Fakat sıfır noktası gerçektir. Bakın, eşit aralıklı ile eşit oranlıyı karıştırıyorum hocam dediğinizde ayrıştırmanın kolay yolu şu. Sıfır izafi ise eşit aralıklı, sıfır gerçekse eşit oranlı. İkisinde de birimler eşittir. Ama sıfıra göre ayıracağız. İzafi sıfırsa eşit aralıklı, gerçek sıfırsa eşit oranlı. Bakalım şimdi. Uzunluk. Metre ile ölçme yaparız. Metrenin sıfırı gerçek ve birimleri eşit. Metre eşit oranlıdır. Kütle eşit oranlıdır. Volt amper.
Watt, basınç, yoğunluk, hacim bunlar eşit oranlıdır. Sıfırı gerçek. Kronometre. Evet, süre zaman aralığı ya, sıfırı gerçek. Birimleri de eşit, eşit oranlıdır. Hız sıfırı gerçek, oranlı. Sayma işlemi nüfus sayımı yaparken sıfır tane deyince yok demektir. Nüfus sayarken yine eşit oranlı ölçeği kullanıyoruz. Arabaları sayın, defteri sayın, kitabı sayın. Yani nesneleri sayarken kullandığımız ölçek eşit oranlıdır. Alan eşit oranlı. Kelvin. Kelvin fen bilimlerinde kullanılır. Demir karbon alaşımını soğutmuşlar. En çok soğuyan madde demir karbon alaşımıdır. Eksi 273 dereceye kadar soğumuş. Tam eksi 273 derecede süper iletkene dönüşmüş. Madde form değiştirince demiş, madde farklı boyuta geçti. Buraya mutlak sıfır noktası diyelim demişler. Yani 0 Kelvin gerçek sıfıra sahip, o yüzden eşit oranlı. Ama santigrat eşit aralıklı. Fahrenheit eşit aralıklı. Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Böyle özel sorular sorulmaz. Ama şöyle bilin. Fizik, kimya formüllerinde ne varsa sıfır gerçek eşit oranlıdır. Biliyorsunuz ideal gaz denkleminde P çarpı V eşittir nRT. Bu Kelvin. Bak formülde buraya santigrat yazamazsınız. Kelvin yazacaksınız. Demek ki fizik kimya formüllerinde sıfır hep gerçek, hep eşit oranlı. O zaman bu ölçek fen bilimlerinin ölçeğidir diyoruz. Birimler eşit, sıfırı da gerçek. Eşit aralıklı ölçek negatif değer alabilir. Termometre eksi 5 derece diyebilirsin. Çünkü sıfır izafi. Bu negatif değer almaz. Eşit oranlı ölçek eksi değer almaz. Çünkü sıfır noktası gerçektir. Buna dikkat ediyoruz. Sosyal bilimlerin ölçeği eşit aralıklı, fen bilimlerinin ölçeği eşit oranlıdır. Negatif değer almaz. Bu ölçekte toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemi yaparız. Birimler eşit olduğu için toplama çıkarma yapıyoruz. Eşit aralıkta da yapıyorduk. Onda da birimler eşit. Ama eşit aralıkta çarpma bölme yapamıyoruz. Sıfır izafi. Ama burada sıfır gerçek olduğu için çarpma bölme de yapılır. O zaman 4 işlem bu ölçekte yapılıyormuş. Ve elde edilen istatistikler her türlü istatistik elde edilir. Her türlü matematiksel ve istatistiksel işlem yapılır. Evet, şöyle bir örnek. A uzunluğu 100 santimetre, B uzunluğu 200 santimetre. Burada 200 santimetre eksi 100 santimetre eşittir 100 santimetre. Diyorum ki A B'den 100 santimetre daha uzundur.
Evet diyebiliriz. Şimdi buraya dikkat edecek olursanız bu farkı söyledi. A B'den 100 santimetre daha uzundur. Bu bilgi hangi ölçek düzeyinde diye sorduğumda çoğu arkadaşınız hocam eşit aralıklı der. Tamam, eşit aralıkta da fark işlemi yapılıyor. Oranlıda da. Nasıl ayırt edeceğiz? Birime bak. Birim santimetre diyor. Burada oranlı diyeceğiz. Santigrat dese, puan deseydi farkta o eşit aralıklı olurdu. Bu fark santimetre diyor. Bak bu oranlı olduğunu gösteriyor. Birime dikkat edin. Fark işlemi yaptık. Peki bunu kapatsak AB'den daha uzundur kabaca konuşsak o zaman sıralama ölçeği düzeyinde ölçme olur. Öte yandan 200 santimi 100 santimetreye bölüyorum. Eşittir 2 diyebilirim. Çünkü birimimiz santimetre, oranlı ölçek, sıfır gerçek bölme yapabilirim. O zaman A şöyle diyebilirim. B uzunluğu, bu arada ben yazarken şunu şöyle yazmam gerekirdi. O zaman şu B olsun, şu da A olsun. Evet. Evet, A uzunluğu 200 santimetre, B uzunluğu da 100 santimetre. Bu şekilde olmuş olsun. Bunu yer değiştirdim. 200'den 100'ü çıkardım. A B'den 100 santimetre daha uzundur. A B'den 100 santimetre daha uzundur. A B'nin iki katı uzunluktur deriz. Evet. A B'nin iki katı uzunluktur deriz. Evet. Yani ben bunu B, bunu A olarak kabul ettim. A, B'den 200 santim eksi 100 santimden fark olarak A, B'den 100 santim daha uzundur diyebiliriz. Evet. Ve 200 santimi 100 santime oranladım. A, B'nin iki katı uzunluktur diyebilirim. Yani burada katıdır diye ifade edebilirim. Başka bir örnek vereyim. 40 dakika süre 20 dakika süre ile kıyaslandığında aradaki fark 40 dakika eksi 20 dakika eşittir 20 dakika. O zaman 40 dakika 20 dakikanın, evet, 40 dakika 20 dakikanın iki katı süre olarak ifade edebiliriz. Şöyle bölebiliriz. 40 dakika bölü 20 dakika. Evet. Eşittir 2 diyebiliriz. 2 katı süredir deriz. 20 dakika daha fazladır diyebiliriz. Yani 40 dakikalık süre 20 dakikalık süreye göre 20 dakika daha fazla diyebiliriz. 40 dakikayı 20 dakikaya bölüp eşittir 2, 2 katı süredir diyebiliriz. Çünkü süre eşit oranlı olduğu için katıdır diyebiliyoruz. Evet.
Şimdi burada koşucuların 100 metre mesafeyi koşma sürelerini dakika ve saniye olarak belirttiğimizde bura hangi ölçek düzeyindedir diye sorarsanız eşit oranlıdır. Süre eşit oranlı olduğu için evet. Süre eşit oranlıdır. Evet. Çünkü süreden bahsediliyor. Burada eşit aralıklı ölçek için ve eşit oranlı ölçek için örnekler verecek olursak termometre sıfırı izafi eşit aralıklı, metre ile uzunluk ölçerken oranlıdır. Eğitim, psikoloji ve sosyolojide kullanılan ölçek eşit aralıklıdır. Mesela kütle oranlıdır, yoğunluk oranlı, hacim oranlıdır. Rakım, takvim aralıklı. Bunu söyledim. Saat, konum 10.42 dediğimizde bu eşit aralıklıdır. Ama süre, dersin bitmesine 5 dakika var. Bak süre zaman aralığı oranlıdır. Hız oranlıdır. Burada paralel, meridyen bunlar izafi sıfıra göre belirleniyor, aralıklıdır. Nesneleri sayma işleminde hangi ölçeği kullanıyoruz? Oranlı ölçeği kullanıyoruz. O zaman demek ki eşit aralıklı ile eşit oranlı arasındaki fark şu. İkisi de toplama çıkarma yapıyor ama çarpma bölme yapan oranlı ölçek. Yani hangi ölçekte biri birinin 2 katıdır, 3 katıdır diyebiliyoruz oranlı da. Eşit aralıkta katıdır diyemiyoruz. Sadece farkı söylüyor. Ama oranlı hem farkı söylüyor hem katıdır diyebiliyor. Evet. Buradaki örnekleri inceleyelim şimdi. Ali'nin boyu 180 santimetredir. Uzunluk ölçüyoruz değil mi? Oranlı. Çünkü metreyle ölçtük. Ali'nin boyu uzundur. Uzun kısa kategori belirtti. Kategori belirttiği için bu sınıflamadır. Ali en uzun boyludur. Bak kıyas var. Kıyas olunca sıralama oldu. En, daha, birinci, ikinci. En, daha, birinci, ikinci gibi ifadeler bunlar sıralamadır. Kıyas ifadesi. Hava sıcaklığı 25 derecedir. Termometre ile ölçtük. Termometre ile sıfır izafi eşit aralıklı. Hava sıcak, sıcak soğuk kategori sınıflama. Ali'nin internet kullanma süresi 70 dakikadır. Süre oranlıdır. Süre oranlı. Hangi saatte kullandı? 9.30'da kullanıyor. Saat 9.30'da internet kullandı. Bu eşit aralıklıdır. Konum belirtiyor. Ali'nin internet kafeye giriş saati 13. Eşit aralıklı bu konumdur. Neymiş bu? Konum. Evet, bu örneklerle daha iyi öğrendik diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ölçeklerin hepsini toparlıyoruz.
Burada sıcaklıklar ölçülen metal türleri, Kelvin, santigrat, dereceler ve kategoriler. Şimdi sıcaklığı ölçülen metal türü, metali türlerine göre gruplamak sınıflama ölçeğidir. Metalleri türlerine göre gruplamak sınıflama ölçeği. Kelvin oranlıdır. Kelvin'in sıfırı gerçek. Fen bilimi ölçeği. Evet, santigrat eşit aralıklıdır. Burada derece belirtti, sıralama. Soğuk sıcak dedi, kategori belirtti. Kategori belirtince sınıflama oldu. Kategori. Evet. Burada en gelişmiş ölçek oranlıdır. Daha sonra aralıklı, sonra sıralama en ilkel sınıflamadır. Sınıflama ölçeğinde üstünlük söz konusu değildir. Evet. Sınıflama ölçeğinden eşit oranlı ölçeğe giderken ölçek gelişir, bilgi artar, yapılan ölçmenin geçerliliği, güvenilirliği, objektifliği artar. Yani Ali'nin boyu uzun kısa desek bu sınıflama ölçeğiyle ölçme. Ben uzun derim, başkası kısa der. Yani subjektiftir, kişiden kişiye değişir. Ali'nin boyu 180 santim desek hepimiz için aynıdır. Bakın oranlı ölçekli ölçmedir. Ali'nin boyu 180 santim deyince oranlı ölçekli ölçme yaparız. Hepimiz için aynıdır. Daha objektiftir. Ama uzun ya da kısa derse kişiden kişiye değişir. Demek ki ölçek ne kadar gelişmişse o kadar objektif ölçme yapıyor. Yapılan ölçmenin geçerliliği, güvenliği yüksek oluyor. İlkel ölçme subjektif, bu nedenle geçerliliği, güvenliği düşük. Son olarak şunu söylüyorum. İlkel ölçekten gelişmiş ölçeğe geçemezsin. Ama gelişmiş ölçekten ilkel ölçeğe iniş yapabilirsin. Mesela öğrencilerin boylarını metreyle ölçeriz oranlı. Sonra uzun kısa boylu diye gruplarız, sınıflama ölçeğine ineriz. Ya da boyu sırasına dizeriz, sıralama ölçeğine ineriz. Üst ölçekten alt ölçeğe iniş var ama alttan yukarı çıkış yok. Dolayısıyla kas sistemidir ölçeklerin mantığı. Evet arkadaşlar, bu videoyu tamamladım. Bir sonraki videoda ölçü türlerinden devam edeceğim. Görüşmek üzere.